Ben Erdek Cennet, Türkiye'nin ilk ve tek solo alpinistiyim. seksen bir il seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Partisi unvanı projem kapsamında kırk beşinci ilim Muğla, kırk beşinci zirvem Sandras Dağı, Çiçek Baba Zirve. Şu anda e, zirve tırmanışımı gerçekleştirdim, zirveye ulaştım. E, Güzel Muğla ilimizin Köyceğiz ilçesinde bulunan iki bin üç yüz yirmi dokuz metre e, irtifaya sahip e, Sandras Dağı, Batı Torosların e, en son ucu, en son zirvesi. E, Köyceğiz Gölü ile e, Kartal Gölü arasında kaldığı için e, buradaki e, manzara, e, doğası, e, sıralanmış dağlar, e, dağların arasındaki e, bulutlar, sisler çok muhteşem bir görsele sahip. Ülkemizdeki tüm e, dağcılık ve doğayla ilgilenen sporcuların e, Sandras gibi birbirinden güzel, farklı e, güzellik ve zorluk derecesindeki e, rotalarında zirve yapmalarını e, tavsiye ederim. iki bin üç yüz yirmi dokuz metre irtifadaki Sandras Dağı Çiçek Baba zirvesine ulaştım. Şimdi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde güvenli adımlarla yürüyüş başlangıç rotama girip etkinliğimi başarıyla tamamlayacağım. Muhteşem bir görsel, muhteşem üstü manzara.
Rotası çok güzel. Çoğunlukla sırt hattından zirve tırmanışı yaptım. Şu sırt hattından direkt tırmanarak zirveye ulaştım. Manzara muhteşem. Sıralanmış dağların ardındaki sis, pus, yüksek zirvelerdeki kar çok çok güzel. Zirve tırmanışıma Gökçeova Göleti'nden başlayıp toplamda sekiz kilometrelik bir tırmanışla gerçekleştirdim. altı saatte tamamladım. Rota başlangıcına kadar Muğla'da dağcılık yapan çok kıymetli, yüreği güzel insan, değerli dostum Coşkun Hocam bana eşlik etti. Coşkun Hocam, Sandras Dağı ile ilgili ne söylersiniz?
Sandras Dağı Batı Torosların en yüksek noktasıdır. Köyceğiz'e bağlı bir dağdır. Köyceğiz ilçesine bağlı. Rota başlangıcı hemen bulunduğumuz yerde Gökçeova Göleti'nden başlar. Bütün dağcılıkla ilgilenen arkadaşlarımıza, dostlarımıza, doğa severleri şu karşıda görmüş olduğunuz Sandras'ın Sandras Dağı'nın zirvesi olan Çiçek Baba zirvesini bekleriz.
seksen bir il, seksen bir zirve solo tırmanış. Anadolu Parsi Unvanı projemin kırk beşinci ili Muğla, kırk beşinci zirvem Sandras Dağı. Gece kamp kurduk. Manzara, doğası, yıldızlar muhteşemdi. Kamp kurulacak bir yer. Gölün kenarında.